Sevgili öğrenciler, erkeklerde sperm üretimine spermatogenez denir. Spermatogenez erkeklerde ergenlikle başlar, yaşam boyu devam eder. Bu olay sırasında sperm ana hücresi mitozla çoğalır. Oluşan bu hücrelerden birincil spermatosit oluşur. Birincil spermatositten mayoz 1 sonucu iki tane ikincil spermatosit meydana gelir. Bu hücreler de mayoz 2'ye katılır ve mayoz 2 sonucunda N kromozomlu 4 tane spermatit oluşur. Spermatitler küre şeklinde bol sitoplazmalıdır. Bu hücrelerin hareket yeteneği yoktur. Bu hücreler epididimise aktarılır ve burada uzayıp farklılaşarak spermlere dönüşür. O zaman spermatogenez sürecinde sperm ana hücresinden spermatitlerin oluşumuna kadar gerçekleşen evre testislerin seminifer tüplerinde, spermatitlerin sperme dönüşümü de epididimiste gerçekleşir. Sevgili öğrenciler, spermin yapısı ve özelliklerine gelince, bu hücre spermatitlerin epididimiste farklılaşması ve hareket yeteneği kazanması sonucu oluşur. Baş, orta kısım ve kuyruk olmak üzere 3 bölümden meydana gelir. Baş kısmında akrozom denilen bir kese bulunur. Bu yapı hidrolitik enzimlere sahiptir. Bu enzimler döllenme sırasında spermin yumurtaya girmesini sağlar. Aynı zamanda spermin baş kısmında sitoplazma, organeller ve N kromozomlu çekirdek bulunur. Akrozomun zıt tarafında da sentriyoller yer alır. Sentriyollerden biri gelişerek içinde mikrotübül filamentlerin bulunduğu kuyruğu oluşturur. Kuyruğun hareketi için gerekli enerjiyi sağlayan mitokondriler spermin orta kısmında bulunur. Sevgili gençler, döllenme sırasında spermin sadece baş kısmı yumurtanın içine girdiğinden spermden oluşacak olan zigota mitokondri aktarılmaz. Bundan dolayı insandaki mitokondri anneye aittir. Sevgili gençler, spermatitlerin sperm şeklinde farklılaşması sürecinde spermatit sitoplazmanın büyük bir kısmını kaybeder. Çekirdeğin hacmi küçülür ve yoğunluğu artar. Spermin baş kısmında Golgi aygıtından akrozom oluşur. Sevgili gençler, erkeklerde üreme sisteminde hormonal kontrol, hipotalamus, hipofiz bezi ve testisler arasındaki geri bildirim mekanizmasıyla gerçekleşir. Bu olay sürecinde hipotalamus tarafından gonadotropin salgılatıcı hormon salgılanır. Bu hormon kısa bir damar ile hipofiz bezinin ön lobuna ulaşır ve hipofiz bezini uyarır. Hipofiz bezinden folikül uyarıcı hormon ile lüteinleştirici hormon salgılanır. Folikül uyarıcı hormon testislerde bulunan Sertoli hücrelerini uyarır. Bunun sonucunda Sertoli hücreleri spermatogenez sürecinde spermi besler ve testosteronun seminifer tüplere geçmesini sağlayan maddeleri üretir.
Aynı zamanda bu hücrelerden inhibin hormonu sentezlenir. İnhibin hormonunun miktarı kanda arttığı zaman hipofiz bezinin ön lobuna negatif feedback ile etki ederek folikül uyarıcı hormonunun azalmasına neden olur. Hipofiz bezinden salgılanan lüteinleştirici hormon da testislerin seminifer tüpleri arasında bulunan Leydig hücrelerini uyarır. Buradan testosteron ve diğer androjen hormonların üretilmesine neden olur. Testosteron hormonunun kanda miktarının artışıyla hipotalamus ve hipofiz bezinin çalışması yavaşlar. Buna negatif feedback denir. Bunun sonucunda hipofiz bezinden hem lüteinleştirici hormon hem de folikül uyarıcı hormonunun salgısı azalır. Seminifer tüplerde bulunan hücrelerin özellikleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sevgili arkadaşlar, testisler içerisinde seminifer tüpler bulunur. Bu tüplerin içinde de Sertoli hücreleri ile sperm ana hücreleri bulunur. Sertoli hücreleri seminifer tüp içinde gelişmekte olan spermleri besler ve bu spermlerin akyuvarlar tarafından zarar görmesini engeller. Aynı zamanda inhibin salgılayarak erkek üreme sisteminin çalışmasının düzenlenmesinde görev alır. Bu hormon hipofiz bezinden salgılanan folikül uyarıcı hormonun etkisi ile sentezlenir. Sevgili arkadaşlar, seminifer tüplerde bulunan diğer hücre çeşidi ise sperm ana hücresidir. Sperm ana hücresi mayoz bölünme gerçekleştirerek spermin üretilmesini sağlar. Bu hücre hem mitoz hem mayoz bölünme gerçekleştirir. Mitoz bölünme ile sayısını artırır, mayoz bölünme ile sperm oluşturur. Bundan dolayı sorumuzun cevabı D olmalıdır. Aşağıdaki şekilde spermatogenez olayı özetlenmiştir. Spermatogenez ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sevgili arkadaşlar, erkeklerde sperm oluşumu ergenlik döneminde meydana gelen bir olaydır. Seminifer tüpler içinde bulunan sperm ana hücresinde sperm oluşumu sürecinde ilk önce birincil spermatosit oluşur. Bu hücre mayoz 1 sonucu ikincil spermatosit meydana getirir. Mayoz 1'de homolog kromozomlar ayrıldığı için oluşan ikincil spermatositte homolog kromozom çifti bulunmaz. Oluşan bu ikincil spermatosit testislerde mayoz 2'ye katılarak spermatit meydana getirir. Bundan dolayı mayoz 1 ve mayoz 2 testislerin seminifer tüplerinde gerçekleşir. Testislerde oluşan spermatitler hareket yeteneğine sahip değildir. Bu hücreler epididimiste hareket yeteneği kazanır. Bundan dolayı sorumuzun cevabı C olmalıdır.
Spermatogenez sürecinde meydana gelen olaylarının gerçekleşme sırası aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? Sevgili arkadaşlar, sperm oluşumu sürecinde mayoz bölünme gerçekleşir. Bu bölünme sürecinde sırasıyla interfaz evresinde DNA'nın eşlenmesi, mayoz 1 sonucunda ikincil spermatositlerin oluşması, oluşan ikincil spermatositlerde mayoz 2'de kardeş kromatitlerin ayrılması ve bu hücrelerden spermatitlerin oluşması, spermatitlerin epididimiste hareket yeteneği kazanması gibi olaylar meydana gelir. Bundan dolayı sorumuzun cevabı A seçeneğidir.